Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Suriye'yi dizayn etmeye dönük operasyonlar devam ediyor. Bir taraftan başta İsrail'le barış ve normalleşme olmak üzere Suriye'nin bölgedeki yerini tayin etmeye dönük girişimler hız kazanıyor. Diğer yandan Suriye Demokratik Güçlerini sisteme entegre etmeyi hedefleyen dizayn planı yeniden masaya yatırılıyor. Bugün Şam'da Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi ile e, Tahrir Şam liderliğindeki geçici hükümet arasında önemli bir görüşme gerçekleşti. Toplantı Tişrin Sarayı'nda ve e, A B D Fransa temsilcilerinin e, uhdesinde gerçekleşti. Görüşme Abdullah Öcalan'ın görüntülü mesajının yayınlandığı güne ve P K K'nin Süleymaniye'de planladığı silah bırakma töreninin öncesine denk geldi. H T Ş ile S D G arasında on Mart'ta imzalanmış olan bir anlaşma var. Nasıl hayata geçirileceği e, İmralı sürecinin gidişatına bağlı, birbirini etkileyen iki paralel süreçten söz ediyoruz. P K K'nin silah bırakma ve fesih kararını e, kararının hayata geçirilmesine paralel olarak Suriye tarafındaki entegrasyon sürecinin de ivme kazanması ya da bir yere varması bekleniyor. Nereye varacağını bilmiyoruz tabii. on Mart'ta S D G komutanı Mazlum Abdi ile H T Ş lideri Ebu Muhammed el-Colani'nin imzaladığı anlaşmaya Amerikalılar arabuluculuk etmişti. Bir anlamda garantör taraf Amerika. Ankara'da anlaşmaya destek vermişti. sekiz maddeden oluşuyordu. Anlaşmada iki kritik hedef var ya da iki nokta var. Zaten bütün mesele de buradan çıkıyor. Birincisi Fırat'ın doğusundaki tüm sivil ve askeri kurumların Suriye devletine entegre edilmesi. Yani özerk yönetimin entegre edilmesinden söz ediyoruz. Hem sivil hem askeri boyutlarıyla birlikte. İkincisi sınır kapıları, havaalanları, petrol ve gaz sahalarının devletin kontrolüne alınması. Ankara anlaşmaya S D G'nin baktığı yerden bakmıyor. Uygulamadaki tıkanmanın nedeni, en önemli nedeni bu. S D G özerkliği muhafaza ederek yeni devletle bütünleşmeyi hedefliyor. Ankara ise S D G'yi eriterek yeni devletle bütünleşmesinden söz ediyor. Birbirine zıt iki bütünleşme senaryosu güç dengeleri arasında birbirini törpüleyerek belki bir yere varacak. Bir tarafta şöyle bir denklem de kaçınılmaz olarak oluştu. P K K silah bırakıp tamamen sivil mücadeleye geçecekse bunun Suriye'de fiili özerkliğin korunması yönünde bir karşılığının olması gerekiyor. Yani Kürtler arasındaki yaygın beklenti bu yönde en azından. Tabii Türkiye E, Türkiye içindeki yasal düzenlemeler her şeyin başında geliyor. Yine de sınırın altında ve üstünde iç içe geçmiş bir sorundan söz ediyoruz. Birbirinden ayrı ele alınması oldukça zor. Oluşan bir denklemden söz ettik ya, bu bunun diğer tarafında yer alan uluslararası güçlerin belirleyici pozisyonu öne çıkıyor. E, tabii ki onları e, görmezden gelerek e, hiçbir şekilde bunun sadece H T Ş ile S D G arasında bir mesele olduğunu söyleyemeyiz. A B D'nin S D G'ye verdiği destek devam ediyor bu bağlamda. Pentagon iki bin yirmi altı bütçesinde de S D G başta olmak üzere Suriye'deki yerel ortakları, ortaklarına yüz otuz milyon dolar ödenek ayırdı. Yani Amerikan desteği bu anlamda önümüzdeki yılda devam edecek. Tabi burada Suriye tarafında, H T Ş tarafında e, itirazlar yükseliyor. Hem entegrasyon, e, entegrasyon hedefliyorsunuz hem de S D G'nin pozisyonunu güçlendirecek adımlar atıyorsunuz diye. A B D'nin S D G yeni Suriye'de biçtiği rol, Ankara'nın Temmuz iki bin on ikiden beri izlediği çökertme stratejisini bloke etti zaten. O yüzden artık yeni bir değerlendirme yapıldığını söyleyebiliriz. Ankara'nın Ankara'nın izlediği yolda e, işte çıkmaza girilmesinin nedenleri belli. Dediğim gibi birincisi Amerikalıların yeni Suriye tasarımı S D G'yi denkleme sokmayı gerektiriyor. İkincisi Ankara'nın destek verdiği H T Ş'nin Fırat'ın doğusunu ele geçirecek gücü, kapasitesi yok. Bu koşullarda zor, hatta imkansız. Üçüncüsü H T Ş'nin meşruiyet kazanmak ve destek almak için el açtığı batılı güçler S D G ile düşmanlık yapılmasını istemiyor. Yani Şam açısından çatışma seçeneğinin maliyeti oldukça yüksek. E, dördüncüsü bölgeye savaşın dayatılması Suriye'yi parçalanma noktasına götürebilir. Beşincisi sınırın altında Kürtlerle savaşarak sınırın üstündeki Kürtlerle barışı temin etmek mümkün değil. Olsaydı iki bin on üç iki bin on beş aralığındaki görüşmelerde olurdu. Bu koşulların dayatması ve bölgedeki yeni türbülans sonucu işte İmralı süreci zorunlu hale geldi. Görüşmelerde bu, bunun gölgesinde başladı. Bu koşulların gölgesinde başladı. O yüzden on Mart Anlaşması'na destek vermek yegane çıkış noktası oluverdi. Ve bu süreçte Trump yönetiminden Ankara'nın da işte Ankara'nın da çıkarlarını ve hassasiyetlerini gözetecek bir şekilde hakemlik yapması, bu minvalde bir yol izlemesi de istendi. A B D Orta Doğu'da hegemonyayı yeniden güncellerken tabii Suriye ile İsrail ve Lübnan ile İsrail barışını hedef alıyor. Bu hedefler ışığında izlenen yol haritası iki paralel yönelimi içinde barındırıyor. Birincisi H T Ş'yi meşrulaştırmak ve Amerikan politikalarına eklemlemek. İkincisi S D G'yi Suriye'nin kurucu aktörlerinden biri haline getirmek, S D G ile H T Ş'yi dengelemek, İsrail'in güvenliğine dair konsepte ikisini paralel konumlandırmak. İsrail faktörü e, az konuşulan ama e, Amerikan tarafında kararları etkileyen bir faktör. Önceleri Rojava'daki aktörler de İsrail'le ilişkiler konusunda görüş belirtmekten ya da tutum deklare etmekten kaçınırdı. Bunun Kürtlere zarar vereceği değerlendirmesi öne çıkardı. Fakat İsrail'in Lübnan'da Hizbullah'a ağır darbeler vurması, Suriye'yi çöküşe sürükleyecek saldırılar yürütmesi, e, nihayetinde rejimin hızlıca yıkılması ve Türkiye'nin desteklediği e, örgütlerin Şam'ın yeni efendileri olması, işte Kürtler e, tarafında da İsrail'le ilgili tutumu değiştirdi. İsrail'in saldırgan politikalarının Orta Doğu'da denklemi tamamen değiştireceği, hatta haritaları yeniden çizeceği konusunda beklentiler e, biraz şişirildi. Özerk yönetimin önde gelen isimleri de İsrail'den destek beklediklerini artık gizlememeye başladı. E, Mazlum Abdi, e, S D G Genel Komutanı, geçen Mart'ta B B C'ye verdiği röportajda bunu net olarak ortaya koymuştu. Ee, İsrail S D G'yi destekliyor mu ve İsrail'le ilişki kuruldu mu şeklinde iki soru ardı ardına sorulmuştu. Özetle şu yanıtı vermişti bu sorulara: herkesten destek bekliyoruz. Kazanımlarımızı korumaya yardımcı olabilecek herkesin desteğini memnuniyetle karşılarız. Eğer bize yönelik saldırıları önleyebilirlerse bunu memnuniyetle kabul ederiz. İsrail, A B D, Batı ve Orta Doğu'da etkili bir güçtür. Şimdi açıklamalar bu yönde. Tabii İsrail'den en büyük beklenti neydi? Beyaz Saray ve Kongre üzerindeki etkisini kullanarak bölgedeki Amerikan askeri varlığını ve S D G'ye desteğini sürdürmesi, bunun temin edilmesi. İsrail'in etkisini bu yönde kullanması. Fakat H T Ş de A B D'nin taleplerini yerine getirmede, getirmedi, hiç tereddüt etmedi. İsrail'le, İsrail tarafıyla da görüşmeler başlattı. Ee, Amerikalılar buna arabuluculuk ettiler. Önce dolaylı, sonra doğrudan görüşmelere geçtiler ve bu şekilde H T Ş de e, bu aktörler nezdindeki e, değerlendirmeyi etkileyecek kanallar e, açmış oldu kendisine. Bu durumda İsrail'in ilgisi daha çok Şam'a kaymış oldu.
Artık H T Ş'den istediğini koparmanın peşinde İsrail. Şam'ı ezmek ve istediğini almak için de S D G'ye ihtiyacı yok. Fakat Amerikan tasarımı birazcık daha uzun vadeli, daha farklı. Elbette İsrail'in güvenliği bu tasarımın merkezinde duruyor. Ee, az önce de söyledim bunları nasıl ele aldıklarını. Şam'daki e, buluşmanın altyapısına biraz bakmak lazım. Bu gidişatı neyin tayin edeceğine dair faktörleri orada görmek lazım. Altyapıda neler var? E, bence şunlar var. Ankara ile Washington arasındaki koordinasyon artıyor. Bu tabii ki S D G aleyhine e, koşulları da yaratıyor. E, A B D'nin Ankara Büyükelçisi Barrack'ın Suriye özel temsilcisi olarak atanması önemli bir göstergeydi. Suriye, Lübnan, İsrail üçgenindeki yeni operasyonun Ankara merkezli olarak yürütüldüğü anlamına geliyor bu. İmralı süreci Suriye'de Türk-Amerikan paslaşmasını da kolaylaştırdı. Zemini bir anlamda aslında e, Türkiye'nin istediği şekilde yumuşattı. Çünkü Amerika'nın elini de rahatlatan bir şey oluş, oluşuyor burada. Ve bu altyapıyı tamamlayan diğer hamleler de Trump'tan geldi. Neler oldu bunları biliyoruz. Önce Türkiye, Suudi Arabistan ve İsrail üçlüsünün e, talepleri doğrultusunda Colani ile Riyad'da görüşme yaptı, el sıkıştı. Burada İsrail'in de bu konuda ricacı olduğunu bizzat Trump'ın kendisi ifşa etti geçen e, Netanyahu ile görüşmesi sırasında. Sonra yaptırımları kaldırdı, iki fasıl halinde adımlar attı ve son olarak da sekiz Temmuz itibariyle H T Ş'yi terör örgütleri listesinden çıkardı. Bekleyen bir adım daha var. Colani'nin Eylül'de New York'taki B M Genel, Genel Kurulu toplantıları için e, A B D'ye gitmesi halinde bir e, Washington'da görüşme düşünülüyor. Bugün İsrail medyasında çıkan haberlere göre Suriye-İsrail barışına dönük önemli bir ilerleme sağlanırsa Trump bunu Netanyahu ve Colani ile birlikte Washington'da duyurmayı planlıyor. Üçlü bir görüşme olacak. Ee, yani H T Ş yönetimi adım adım Amerikan eksenine transfer edilirken S D G'nin elindeki kozlar biraz zayıflıyor. Ama bu tasarımda tabii ki S D G'nin çözümsüz halde geride bırakılması da söz konusu değil. Burada bir dengeleme stratejisi izlendiğini söyleyebiliriz. O yüzden on Mart Anlaşması'nın peşini bırakmayacak Amerikalılar. bir Haziran'da Şam'da komite toplantısı olmuştu. Ama süreç istenilen hızla, hızla ilerlemedi. dokuz Temmuz buluşması, yani bugünkü buluşma bu sürecin yeni bir kilometre taşı olabilir.
Tabii sonuçları henüz bilmiyoruz. Şam'daki görüşmede özerk yönetimin heyetinde işte Mazlum Abdi'nin yanı sıra yönetimin dış ilişkiler eş başkanı İlham Ahmet, yönetimin sözcüleri Fevza Yusuf ve Abdülhamit Mehbaş yer aldı. Yani özerk yönetimin önde gelen e, dört ismi diyelim. Suriyeli kaynaklar Şam tarafında e, Colani'nin yanı sıra Savunma Bakanı ve İstihbarat Şefi'nin yer aldığını aktarıyor. Ama resmi bir açıklama henüz yapılmadı. En azından ben bu yayına girerken görmedim. Ve tabii A B D özel temsilcisi Thomas Barrack ve Fransa özel temsilcisi Jean-Baptiste e, Feiv de e, görüşmelere e, katılıyor, katıldı daha doğrusu. Sonuçta bu buluşmanın mimarı bu iki isim. Fransız temsilcisinin katılımı gözlemcilik olarak nitelense de anlaşmanın uygulamasını izlemek ve olası gerilimleri önlemek için devrede olacağı belirtiliyor. Suriyeli kaynaklar böyle aktarıyor. E, ayrıca A F P'de bununla ilgili bir haber geçti. Benzer şeyleri orada da gördüm. Fransa, Kürtlerin pozisyonunu güçlendirecek bir aktör olarak sürece dahil olmuş oluyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Avrupa'da Colani'yi sarayında ağırlayan ilk lider olduğunu da hatırlatalım. Elize Sarayı daha önce Ankara'nın e, şiddetle karşı çıkmasına rağmen S D G komutanlarını ağırlamıştı. Ankara'dan da bir heyetin Şam'a gittiği öne sürüldü. Bununla ilgili de detay yok. E, fakat e, normal, yani şaşırtıcı bir şey değil. Bu sürecin bir tarafında Türkiye olduğuna göre koordinasyonsuz e, bu işler yürümeyecektir. Şimdiye kadar on Mart Anlaşması'nda güven artırıcı bazı adımlar atıldı ama entegrasyonun ana e, konularına sıra gelmedi. Çünkü oralar az önce aktardığım gibi son derece belirleyici. İşin özü şu, özerklik olacak mı olmayacak mı? Bütün mesele burada düğümleniyor. on Mart Anlaşması pek çok şeyi müzakerelere e, bırakan bir çerçeve anlaşmasıydı. Nasıl pratiğe aktarılacağı önemli. Bunun için gereken parametrelerin de belirlenmesi gerekiyor. Bugünkü görüşmelerde bütün bu parametrelerin belirlenmesini e, beklemek gerçekçi değildi açıkçası. Evet, Amerikan tarafı sürecin hızlandırılması için bastırıyor. Belki toplantı bundan sonra yeni toplantılarla ivme, daha doğrusu süreç bu yeni toplantılarla ivme kazanabilir. Şimdi Fevza Yusuf'a bakıyoruz. Toplantının olumlu geçtiğini söylüyor. Görüşmelerin de devam edeceğini belirtiyor ama daha fazla bilgi vermiyor. Yani konuşulan konularla ilgili Kürt kaynaklardan gelen ilk bilgiler işte Afrin'deki durum, Tel Abyad, Rasul Ayn'daki durum, barajlar ve başka konular, işte özerk yönetimle merkezi yönetim arasındaki ilişkilerin nasıl olacağı, buradaki güçlerin durumu, Yerinden edilmiş insanların evlerine dönebilmesi için koşulların yaratılması vesaire. Bütün bunlar konuşulmuş ama bunlar daha önce de konuşulmuştu. Yani yeni bir boyutu yok. Fakat burada özellikle toplantı sonrası North Press'e açıklama yapan e, Barrack'ın sözleri önemli. Birazcık S D G'yi e, aslında eleştiren, iğneleyen sözler, değerlendirmeler. Buradan hareketle Barrack'ın oynadığı rolde e, işte Ankara'nın etkisini e, görebiliyoruz. Ne diyor? E, bir kere işte yani federalizm tartışmasını kapıyı kapatıyor. E, ve e, burada e, dediği şey şu, yani özetlersek Suriye hükümeti S D G'yi dahil etme konusunda son derece hevesli. Tam olarak konuştuğumuz şey tek devlet, tek millet, tek ordu, tek hükümet. Ee, Suriye hükümeti bu çıkarları birleştirmek için bir yol arama konusunda çok iyi ve cömert. S D G kabul etmekte, müzakere etmekte ve ilerlemekte yavaş kaldı diyor. Ee, S D G'ye tavsiyem ve mesajım acele etmeleri. Tek bir yol var, o yolda Şam'a çıkıyor diyor. Ayrıca Türkiye'de yürütülen süreci çok önemsediklerini vurguluyor. Bunun Suriye'ye de e, önemli e, katkıları, olumlu katkıları olacağını vurguluyor. Yani İmralı sürecini kastediyor. Çok heyecan verici gelişmelerin yaşandığını burada vurguluyor. Tabii bu e, sıralamaya çalıştığım pek çok faktöre bağlı bir süreç. Haliyle yani e, Barrack'ın e, bu durumu ya da bu sözleri e, başlı başına her şeyi e, çözüyor ya da yönlendiriyor değil. Bu e, çok e, çok sayıda masaya bağlı, pazarlığa bağlı bir süreç. E, ne yönde ilerleyecek? E, bu yaz önemli bir takım gelişmeler olacağını öngörebiliriz. Yani en azından e, düğüm çözülüyor mu, çözülmüyor mu? Bunları görme e, şansımız olacak. E, sonuçta bu anlaşmanın yıl sonuna kadar e, hayata geçirilmesi hedeflenmişti. E, Amerikalılar da e, İsrail bağlantılı pek çok dosyayı e, hızlıca bir yere bağlamak istiyor. Suriye'de e, yani en azından Suriye ile e, İsrail arasında bir normalleşme hedefi en önemli hedef haline gelmiş durumda. Az önce aktardığım gibi Eylül'e kadar e, B M Genel Kurulu toplantılarına kadar da bir olgunlaşma e, bekleniyor, daha, daha doğrusu hedefleniyor. E, tabii oraya varıncaya, e, o noktaya varıncaya kadar öncesinde H T Ş ile S D G arasında e, bu meselelerin çözülmesi e, ve bütünleşmenin e, bir yere varması gerekiyor. Evet, Suriye süreci son derece çetrefilli bir süreç. E, sadece öngörülerimizi söyleyebiliyoruz şu aşamada. Birazcık da Irak tarafında gelişmeler var. Onlara bakmak istiyorum.
Dün e, gece e, Irak Kürdistan'ında çatışmalar yaşandı. E, K D P güçlerinin de dahil olduğu e, aşiretler arası bir krizden söz edebiliriz. E, bunu K D P'nin hakimiyetine karşı Harki aşiretinin bir ayaklanması olarak sunanlar oldu. Fakat mesele tam olarak böyle değil. E, Kürt kaynaklardan edindiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. Buna göre gerilim Harki ve Goran aşiretleri arasındaki arazi anlaşmazlığından e, kaynaklanıyor. Erbil, Duhok ve Musul sınırları arasında bulunan e, Bardaraş bölgesindeki birkaç parça arazi bölüşülemiyor. E, Habat'ta Harki aşiretinden Hurşit Harki'ye bağlı güçler e, Bardaraş'taki Goran aşiretinin üyelerine saldırıyor, ateş açıyor, ikisini yaralıyor. Çatışma böyle patlak veriyor. Bunun üzerine Kürdistan Bölgesi Yönetiminin resmi güvenlik güçleri Erbil'in güneybatısına düşen e, Habat ilçesine varıyor. Hurşit Harki'yi tutuklamaya gidiyor. Fakat Harki aşireti karşı koyuyor. Aşiret üyeleri yolu kapatıyor. E, birkaç zırhlı aracı yakıyor ve e, birkaç peşmergeyi alıkoyuyor. Çatışmalarda Harki aşiretinden bir kişi ölüyor, birkaç kişi de yaralanıyor. Harkiler K D P yönetimini iki aşiret arasındaki meseleyi siyasallaştırmakla suçluyor. Harkilerin onurunu kırmaya çalışmakla suçluyor. Goran aşireti lehine tarafsızlığını yitirmekle suçluyor. Yani gerilim sadece iki aşiret arasında değil. Öyle başladı ama başka bir yere vardı. Sorunu çözmek için Başbakan Mesrur Barzani kardeşi Mansur'u Hurşit Harki'nin evine göndermiş. Harki meselenin halli için Barzani'nin karargahına davet edilmiş ancak teklif reddedilmiş. Sonra Kürdistan Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani kendi temsilcisini gönderiyor. Çatışmalar şimdilik sonlandırılıyor. Bugünkü tablo bu. Tutuklamaya çalıştıkları Hurşit Harki aslında K D P peşmergeleri içinde askeri bir yetkili. Yani bir K D P'li sonuç itibariyle. Her iki aşiret de peşmergeler, her iki aşiretin üyeleri de peşmergede yer alıyor. Her iki aşiretin de K D P içerisinde e, üyeleri var, temsiliyeti var ama böylesi zamanlarda çatışma çıktı mı peşmergede, e, peşmerge olsalar da herkes kendi aşiretinin liderini dinliyor. Şimdi bir aşiret realitesi var burada. Bunu unutmamak lazım. Harki, Zebari, Rekani, Surçi, Şervani, işte Bradosti gibi aşiretler geçmişte Barzani ailesiyle ciddi sorunlar yaşadı. Harkilerin dört milyon üyesi olduğu söyleniyor. Kürdistan'ın dört bir tarafında varlar. Sadece Irak'ta değil. Türkiye ve e, İran sınırlarında da varlar. Ayrıca Irak Federal Bölge sınırlarında da varlar. Yaşadıkları bölgeler arasında K D P açısından stratejik yerler öne çıkıyor. İşte mesela K D P lideri Mesut Barzani'nin karargahı ve evinin bulunduğu Masif ve Bastora bölgesi. Ayrıca Erbil, Duhok ve Musul'u birbirine bağlayan Kalak, Habat, Bardaraş bölgesi, öte tarafta Akre ve Soran ilçeleri vesaire. Böyle pek çok yere dağılmış bir aşiretten söz ediyoruz. Harki aşiretin lideri Londra'da ya da Süleymaniye'de yaşadığı söyleniyor. Cevher Ağa. Cevher Ağa'nın Bağdat'la ilişkileri iyi bildiğimiz kadarıyla. Ayrıca e, İran e, Kürdistan'ındaki uzantılar e, nedeniyle Tahran'la da ilişkileri iyi. O yüzden K D P ile karşı karşıya geldiğinde bu aşiret komplo teorileri de otomatik olarak devreye giriyor. İşin içinde acaba Haşdi Şabi olabilir mi? Ya da Bağdat-Erbil arasında petrol ve bütçeyle ilgili krizler devam ederken acaba federal hükümet K D P'yi zayıflama, zayıflatma amacı güdüyor olabilir mi? Yine başka bir soru geliyor. İran-İsrail e, bağlantısı yüzünden K D P'yi sıkıştırıyor olabilir mi? Bu soruları böyle uzatmak, çoğaltmak mümkün. Fakat sonuçta kavganın nedeni dün olduğu gibi bugün de arazi anlaşmazlığı. Elbette çatışma çıktığında bundan faydalananlar olacaktır. Kimin işine geliyorsa devreye girebilir. Geçmişte o az önce saydığım aşiretlerin tamamı işte Saddam'la birlikte çalışıyordu. Sonra devran döndü. doksan sonrası hepsi Bağdat'a düşman oluverdi. Yani aşiret gerçekliği bugün böyle. Şu anda dediğim gibi K D P içerisinde yer alan iki aşiret karşı karşıya geliyor. Sonra birisi K D P ile karşı karşıya geliyor. Eğer e, işte yani K D P'ye adil olursanız e, biz de tutumumuzu değiştire, değiştiririz diyen bir Harki aşireti yetkilisi ya da temsilcisi var karşımızda. Evet, biraz Irak'tan, biraz Suriye'den bahsederek bugünkü faslı da e, böylece noktalamış olalım. E, izleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.